Tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu sizlerle beraber Eko, Eko Oyunlar kanalında olduğunuzu biliyorsunuz. Minecraft Skywars oynuyorum. Bakalım neler yapacağız. Açalım sandığımızı. Ne bunlar çıktı, hemen alayım şöyle ben. Şu turşu herhalde. Şöyle hemen şunu da giyeyim. Şu sandığı açalım. Şimdi güzel şeyler çıkıyor. Elmas kılıç abi. Şunları bırak. Şunu da bırak. Şunu al. Altın pantolonunu. Demir de al. Altın pantolon. Elmayı da al. Ah. Yarısını şöyle iyi. Şöyle al, Allah hemen. Şöyle balta alak. Demir alak. Şundan şundan alak. Şöyle çok iyi. Aynen. Elmas. İlk elması giydik. Elmas kask olsun elmas. Aynen. Zincir o. Pantolon da o. Geldiler mi abi? Ne çabuk. Dur şunu bırakma. Yazık hadi ya. Şunu meşe odunundan yapalım bir sürü. Evet, hızlıca gidelim. Şimdi hızlı bir şekilde gidelim. Evet, vurdum. Vurdum, düştü. Düşürdüm bir adam. Yayı alalım. Ok var şimdi, ok bulduk. Oku alalım. Seni seni alalım. Şöyle tekrar bir bakayım. Zincirmiş, şunu değiştirelim. Ayakkabım demirmiş şöyle. Ah be. Vurdu. Bu düşürdü ya. Bu oyunu biraz hızlı oynamasınız arkadaşlar. Hemen slash yazalım ve tekrar bir gireyim. Bu slash who yaz ya. Slash hub yazıp ileri dediğimizde aynen oldu. Haydi bakalım devam edelim. Şöyle bir nerede? Giriş değişmiş. Normalde daha farklıydı. Uzun zamandır oynamadığım için değişmiş. Şimdi geleyim dedi. otuz saniye sizi bekletmeyeceğim elbette. Biraz bekledikten sonra devam edeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Evet, Skywars'ta bakalım ne yapacağız. Şöyle bir altındakini bir kırayım. <laughs> Kendim vurdum lan. O ne? Açalım. Biraz çıktım. Demir şunları alalım. Şunu Allah şöyle bayağı hepsini bir Allah.
Lan al işte ya hepsini. Şöyle almıyor muydu abi? Şöyle alacağız. Şundan al ah. Yeter. Aynen. Pantol, montol falan filan var da dur.
Hepinize merhabalar.
Buralarda bir yerde sandık chest.
Bugün
Abi iki tane chest yok muydu ya?
Ahmet Müdür'le birlikte
Bunlarla ne yapacağım? Hani diğer chest?
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Hah.
İyiyiz, teşekkürler.
Açık daha.
Siz nasılsınız?
Oo.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Dumbbell. Bunları çok severiz.
Efendim, size çok selam yolluyorum.
Bunları çok severiz biz. Bize işte böyle şeylerle gelin. Evet, güzel.
Çok kibar ailesiyle burada birlikteyiz.
Şöyle alalım. Evet, şöyle çok iyi şekilde giyinelim. Her şeyimiz altın mı olacakmış? İyi, haydi bakalım. Başka yok değil mi? Var. Bunlar. Başka yok. Ha, adamlar full elmas oluyor bizde. Dur. Dur. Gel gel gel. Gel buraya. Gel gel. Gel buraya gel. Sen görün oğlum gel. Gel lan buraya. Suda geleli çok heyecanlı arkadaşlar.
Evet.
Şu an çok heyecanlı olduğunu biliyorum.
Şimdi hazırlanmak için bize yolluyor.
Adam kaçıyor. Adam göt kokusu kaçıyor.
Hepinize yolluyorum.
Adamı yakalayacağım. Ayağa kalktım şu anda. Ah. Taş kalmadı.
Evet. Merhabalar. Ahmet Sudaki Sağlık hazır.
Evet. Adam diamond kılıç.
O zaman ilk gösterisiyle birlikte Ahmet Sudaki Sağlık sahneye davet ediyorum.
Geliyoruz. Gidiyorum. Dışk dışk. Dışk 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 dışk.
Göstermesin.
Attım. Attım. Bazı eşyaları kaldı. Bazılarını alalım. Attım da şuradaki eşyaları almış mı? Yayı almamış bir tek. Şöyle ben de şuradan bir şey kalmamış zaten. Yemek yiyelim hemen. Şöyle bir şuraya et alayım. İşte yiyelim. Evet, yiyelim. Şimdi kılıçtan hangi kılıcım var? Altın başka yok. Tamam, o zaman ortaya yola başlayalım. Ortaya gidiyoruz. Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Canımız artar yavaş yavaş gördüğünüz üzere. Ama açtığımızda artar o sırada. Şöyle hemen hızlı bir şekilde gidelim. Evet, şöyle bir. Ne oldu gençlik? Arkadaşlar serverdan attım. Neden olduğunu bilmiyorum. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar, abone olmayı unutmayın ve bay bay. Güle güle. Durun bir dakika. Size yeni intromu göstereyim. Beğendiniz mi? Nerede?
Evet. Şimdi hazırlanma anlatacağım.
Evet, böyle bir intromuz var. Güle güle, iyi günler.